Tererem tererem tararirarararam tiraram tararam taraririram tararay rararararay rararirararararararam tam tam. Gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili yaz günleri nerede? Sen neredesin ey sevgili yaz günleri nerede? Dağlar ağrırken konuşurduk tepelerde. Dağlar ağrırken konuşurduk tepelerde. Sen nerede o fecrin aran dağları nerede? Sen neredesin ey sevgili yaz günleri nerede? Akşam güneş artık deniz ufkunda silindi. Akşam güneş artık deniz ufkunda silindi. Hülya gibi yalnız gezinenler koya indi. Hülya gibi yalnız gezinenler koya indi. Ben kaldım uzaklarda günün sesleri dindi.
Ben kaldım uzaklarda, günün sesleri dindi. Gönlümle hayalat gibi ben kaldım o yerde. Sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede?